Kısa adı Paymer olan Atakum Belediyesi Paylaşım Merkezi, koronavirüs pandemisi nedeniyle geçici olarak hizmetini durdurduğu mağazasını yeniden yurttaşın kullanımına açtı. Atakum Belediyesi hizmet binası altında bulunan mağaza ile ihtiyaç sahipleri ziyaret ederek kıyafetten, gelinlik, damatlığa ve ev eşyasına, gıda kolisinden kitaba tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Yardımseverler de evlerindeki ihtiyaç dışı, kullanılabilir durumda olan eşyalarını paylaşım merkezi aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Paymer'in çalışma alanını ziyaret eden Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, dayanışma çağrısını yenileyerek, gelir düzeyi yüksek, ihtiyaç fazlası olan ailelerin eşyalarını Atakum Belediyesi'nin paylaşım merkezine teslim etmeleri ya da 444-4055 numaralı telefona ulaşıp gelin alın demelerini bekliyoruz dedi. Paylaşım merkezi daha önceki dönemlerde de vardı. Görev üstlenmişti, sürdürüyordu. Biz ufak tefek değişiklikler yaptık. Ee, sahadaki alanlarını genişledik, toplama alanlarını genişlettik, yönetim şeklini değiştirdik. Ee, bu süreçte özellikle pandemi döneminde paylaşım merkezi diğer gıda bankasıyla birlikte çok önemli ve tarihi görev üstlendiler. İki şeyi ortaya çıkardılar. Bir, Samsun'un ve Atakumluların dayanışma kültürünü ortaya çıkardılar. Zaten bizim böyle bir kültürümüz, böyle bir değerimiz vardı. O bir, bir adım öne çıktı. Onu uyguluyoruz. Buradaki her şey Atakumluların katkılarıyla yürü sürdürülüyor. Yaklaşık son bir 2 yılda 10 bin kişinin üzerinde kişiye ve aileye buradan giysi, ev eşyası, başka buna benzer evde kullanılabilen eşyaların eşyaların desteğini vermişiz. Buna benzer yardım, biz daha doğrusu köprü görevi görüyoruz. Vatandaşlar buraya getiriyorlar. Benim bu fazlam, bunu ihtiyacı olan komşumuza iletin diyorlar ihtiyacı olan atakumlar, komşularımız geliyorlar, buradan alıyorlar. Biz istek oluyor, götürüyoruz. Kırsal mahallelere gidiyoruz, orada stand açıyoruz, onlar geliyorlar, ihtiyaçları neyse alıyorlar. Fazlamız olursa, Atakum'u taşıyabilecek malzememiz olursa ki oluyor, komşu ilçelere, komşu köylere ihtiyaç olan birimlere götürüyoruz. Orada insanlar kendi ihtiyaçlarını alıyorlar. Yani şunu yapıyoruz, başvuruyoruz benim fazlam var diyen buraya getiriyor, ihtiyacım var diye de biz iletiyoruz. Bu bir yardımlaşma ağı, onun ortasında köprü görevi gören biziz. Bu sizin aracınızda hemen bu çağrımı yine yineliyorum. Bu süreç devam edecek, öyle görünüyor. Türkiye ekonomik olarak sıkıntılı bir süreçten geçiyor. İşsizlik e oranı oldukça yüksek. İhtiyaçlı ailelerin sayısı Atakum'da bile az küçümsenemeyecek kadar çok. O nedenle yardımlaşma sürecinin hızlı bir şekilde ya daha doğrusu sürekli devam etmesi gerekiyor. Gelir düzeyi yüksek. ihtiyaç fazlası olan ailelerin ihtiyaç fazlası malzemelerini Atakum Belediyesi'nin Paymer merkezine teslim etmelerini ya da telefon edip gelin alın demelerini e, talep ediyoruz. Biz de ihtiyacı olan ailelere iletiyoruz. Bu bir e, yardımlaşma kültürü, aynı zamanda kutsal bir görev. Bunu belediye olarak biz bu ayağını sürdürüyoruz. Ama asıl e, bu yükü taşıyan olan bizim Atakumlu ve Samsunlu hemşehrilerimiz, komşularımız. Onlar e, komşularına yardım ediyorlar. Biz de o yardımları iletiyoruz. Bunun sürmesini e, diliyorum. Bu tip dönemler özellikle pandemi dönemi bizim <laughs> dayanışma kültürümüzü ortaya çıkardı. Bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Ben bunlar iki yıl önce de komşuluk hukukuna vurgu yapıyordum. E, komşusu açken Tokyatan bizden değildir. Ee, sözünün arkasındaki kültürel birikim bizim kültürümüz, bizim inancımız. Bu pandemi döneminde de onu hayata geçirdiğimizin büyük bir mutlulukla izlemiş ve görmüş bulunuyorum. Onun bir süre daha devam etmesini istiyorum.